Haram, duanın kabulüne engel en büyük müessirdir. Eğer içinizden birisi mutlak haramdan korunabilse, öyle bir adam elini açsın, Allah'tan bir şey istesin. Kabil değildir ki gerçekleşmesin. Elmalılı Hamdi Efendi diyor ki İsmi Azam diye bir dua yoktur. İsmi Azam helal gıdadır. Helal insanı korur. Buna ben iki misal vereyim. Biri benim kendi hayatımda. Ben kalemin ucuyla kazanarak Çengelköy'de bir bahçe aldım. Ordu, Türk Silahlı Kuvvetleri bana dava açtı. Vaktiyle İstimlak Kanunu'ndan evvel bir kanun varmış. Askeriyenin o zaman kullandığı yerler istimlak muamelesi yapılmamış olsa bile istimlak edilmiş addedilir. 60 ihtilalinde demokratların Sarıyer'e doğru giderken milletvekillerine yaptırdıkları evler vardı. O evlerin ellerinden alması için Demokrat Parti milletvekillerin 226-22 sayılı bir kanun çıkarmış 60 ihtilalcileri. İstimlak kanununun kabulünden evvel amme hizmetine tahsis edilmiş olan yer o tarihte istimlak edilmiş addedilir. Para da ödenmez. İstimlak bedeli de ödenmez. O yeri aldılar. Bana bu kanunu tatbik ettiler. Biz burada askeri denize sokuyorduk dediler. Gazete gösterdim. Deniz sporlarını mektebin önünde yapıyorlardı. Benim yerle alakası yok. Orada subayın biri bir motor almış deniz gezintisi için o arsaya çekiyormuş. Buna istinaden burayı biz amme hizmetinde kullanıyorduk. O tarihte istimlak edilmiş addedilir. Para da verilmez.
Ben burayı 77'de aldım, 78'de bunlar bana dava açtılar. Bakın. Fethullahçılar da bunu şey diye Tayyip Bey'in oğlu bana hediye etmiş. Yeni. 77'den tapusunu gösterdik. Dava açtılar. Biraz sonra örfi idare oldu mu? 78'de örfi idare oldu mu? Örfi idare geldi burada Üsküdar'daki mahkemeyi tehdit ettiler. Bizim lehimize karar vermezsen emekli ol dediler hakim. Avukatıma dedi ki bunlar haksız ama ben mecburum dedi, emekli olmak durumundayım. Beni tehdit ediyor subaylar. Aleyhimize hükmetti. Temyiz de tasdik etti. Temyiz de tasdik etti. Bu arada ihtilal oldu. Ben gurbete çıktım. Hasmım ordu. Ben vatandaş değilim. Askeriye karşı dava kazandım. Nasıl? Yüksek Temyiz Mahkemesi'nden bile askeriye verilmesi tasdik edilmiş iken oğlum beni aradı. Dedi ki baba yer elimizden gitti. Ne oldu? Temyiz Mahkemesi tasdik etti. Allah sizi inandırsın. Dedim ki benim paramda haram yoktur. Buraya bir şey olmaz. Buraya bir şey olmaz. Allah rahmet eylesin. Benim Rizeli bir mimar vardı. Oraya proje yapmıştı. Bu Eminönü'nden bak, sebebi Allah halk ediyor bak, dikkat edin. Eminönü'nden otobüse bindi. Ortaköy'de oturuyordu. Ortaköy'e gidecek. Karaköy'de aklına geldi ki burada bir avukat arkadaşım var. Çoktan uğramadım. İndi otobüsten. Aklına geldi. Niye geldi? Allah ağını kuruyor. Arkadaşının yanına uğradı. Arkadaşı ona iki tane adamı takdim etti. Temyiz Mahkemesi hakimlerinden falan falan. Bu dedi ki siz temizde hangi dairedesiniz? Ben bunun hikayesini yazacağım. Bu çok ibretlidir. Dediler ki 5. dairede. Siz zalimsiniz dedi. Hayırdır ya? Dedi adamın tapulu yerini iki tane yalancı şahitle biz burada deniz sporu yapıyorduk 53'ten evvel diyerek aldınız, askeriye verdiniz. Bunlar dedi ki bir dakika. Biz dairede 7 kişiyiz. Her dosyayı bir adam okur. O bir kanaate varır. O kanaate üzerine öbürleri de imzalar. Bizim hepimiz her dosyayı ayrı ayrı görmeyiz. Onu gelmiştir bir general, Bir orada bizim daireden birini kafaya almıştır. Demiştir ki bu dosyayı sen oku ve böyle karar ver. O da bize böyle karar veriyoruz demiştir. Biz de okumadan imzalamışız. Ver şunun numarasını bize. Verdi. Bunlar gittiler. Temyiz Mahkemesi'nin verdiği kararı bozdular. Dediler ki karar yanlış yazıldı. Biz onlara, biz alt mahkemeye sen doğru yaptın burayı askeriye vereceksin demedik. Askeriyenin burada bir kayıkhanesi varmış. Kayıkhanesi kadar yer ver demiştik. Burası da 21 metrekare. Yer bir dönüm. Aslında böyle demediler ama yaptıkları yanlışı düzeltmek için bu çareyi buldular. Alt mahkeme dedi ki hayır. Siz bana tamamen verin dediniz. Siz kararınızı bozuyorsunuz. Genel kurula gitti. Genel kurul denilen nedir biliyor musunuz? Her temyiz dairesinin başkanı. İkinci defa temizle dairesine giden davaya onlar bakar. 22 daireden ayrı ayrı bu adamlar dolaştırdı, imza aldı. Ben yeriye geri aldım. Bu sefer yeri Dalan'a gittiler. İstimlak et bize tahsis et. Dalan istimlak etti burayı. Fakat dalan mıydı, talan mıydı belli olmadı. Yurt dışına kaçmaya mecbur oldu. Tayyip Bey onun yerine belediye reisi oldu. Vazgeçtim bu istimlaktan. Kaç tafsilatıyla anlatsam kaç kere direkten döndü diyorlar ya, direkten döndü. Niye? Mal helal.